Evet arkadaşlar, bugün size internet üzerinden iki kişilik mangala oyununun nasıl oynandığından bahsedeceğim. Sitemiz burası mangala.playdrift.com, mangala.playdrift.com adresine giriyoruz. Buradan iki seçeneğimiz var. Bir giriş, iki tek kişilik oyun. Biz giriş seçeneğinden kullanıcı adı belirlemeden sadece misafir olarak girişte yapabiliriz ya da e-mail adresi üzerinden kayıt da olabiliriz. Buradan e-mail seçeneğini seçtiğimizde Register kısmı var. Buna tıklıyoruz. Buraya e-mail adresi, şifre ve tekrar şifreyi girdikten sonra alt taraftaki kayıt ol butonuna basıyoruz. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra karşımıza login ekranı çıkıyor. Login'e tıklamamız gerekiyor. Login'e tıklayıp bu şekilde giriş yapmış oluyoruz. Birinci adımımız bu. İkinci adımımız şuradaki ayarlar butonundan My Profile kısmını seçiyoruz. My Profile kısmında kendimizin burada seçenek kısmı var. Geri çıkma butonu yok. Şöyle kenara bastığımızda geri çıkıyor. Görüyorsunuz. Seçenekler kısmından sesi açıp kapatabilme seçeneğimiz var. Avatar yükleyebiliyoruz buradan kendimiz istediğimiz gibi. Avatarımızı yükleyebiliyoruz. Daha sonra profil kısmından şurada ben oluşturdum gerçi ama kendi ismimizi oluşturabiliyoruz. İlk başta kendi ismimizi oluşturabilmemiz mümkün. Bir oyunu başlatmak istediğim zaman New Game'e tıklıyoruz. Burada hani herkese açık mı yoksa rastgele herhangi bir kişiyle mi? Quick'e tıkladığım zaman rastgele herhangi bir kişiyle oyun açar. Public'e tıkladığım zaman herkese açık bir oyun çıkar. Private sadece oynamak istediğimiz kişiye özel bir oyun olacak. Biz Private'ı seçeceğiz. Yeni oyun, yeni oda aç dediğimiz zaman burada bizim karşımıza seçenekler çıkacak. Şu an iki kişiden bir kişi, yani ben bekliyorum diğer oyuncuları. Hazır ol butonuna basmadan önce hangi arkadaşımla oynamak istiyorsam Invite using link, yani link kullanarak davet et kısmına tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra arkadaşıma WhatsApp'tan olabilir veya başka bir yerden olabilir, mail yoluyla olabilir. Bu link kopyalanmış oluyor. Buraya tıklayıp arkadaşıma WhatsApp'tan gönderebiliyorum. Yapıştır dediğim zaman arkadaşıma gitmiş oluyor. Arkadaşım da telefondan da olur, bilgisayardan da olur. O linke tıkladığında benim bu sayfama dahil olmuş oluyor. Burası mesela iki kişi sadece. İki kişiden arkadaşım girdiğinde iki kişi de iki kişi. 30 saniye geriye doğru saymaya başlıyor. Bundan sonraki kısımda ben de hazırım butonuna basıyorum. Arkadaşım da hazırım butonuna basıyor ve oyunumuz başlamış oluyor. Aynı oyunu mobil üzerinden de oynayabiliyoruz aynı zamanda.
Burada alt taraftaki kişi benim. Ben oyunu kurduğum için ben başlıyorum. Daha sonra sıra karşımdaki rakibime geçiyor. Rakibim de oynayabilir. Normal bildiğimiz mangalanın kuralları geçerli. Sağ tarafta zaten herhangi bir şey olduğu zaman arkadaşımla yazışabilmem de mümkün. Sıra bana geçti. Ben de bu şekilde oynuyorum. Arkadaşım da rastgele oynuyor. Bu şekilde oynayıp oyunumuzu devam ettirebiliyoruz. Chat ekranında sağ taraftan görebiliyorsunuz. Teşekkür ederim.